Herkese merhaba arkadaşlar. Duru, Duru ile Babası Ders Çalışıyor kanalına hoş geldiniz.
Bugünkü konumuzun adı basamak adları ve basamak değeri.
Basamak adları ve basamak değeri.
Bir önceki dersimizde Duru bize şuranın on tane kareden ve buranın da onu güzel yazamadım. Orayı hemen düzeltelim. Şöyle. Buranın on tane kareden, buranın da on tane kareden oluştuğunu ve bu ikisinin çarpımının ise buradaki kare adedi olduğunu öğrenmiştik.
yüz,
Burada yine saydığınız takdirde bu yandaki sütunla eşdeğer gördüğünüz gibi on tane kare.
on,
O zaman burası bir tane yüzlük, burası dört tane onluk yani kırk, burası yedi tane birlik.
yedi tane birlik, yedi.
Şimdi basamak adlarına beraberce bakalım. Şimdi en sağdaki basamağın adı ne Duru'cum?
Birler basamağı.
Birler basamağı. Şurası biraz daha şu mavimsi bir renk alalım. Daha güzel duracaktır. Şimdi ilk basamağın adı birler basamağı. Peki birler basamağında hangi sayı var Duru'cum?
Birler basamağında yedi rakamımız var.
yedi. O zaman yedinin sayı değeri zaten yedidir.
Evet.
Peki dört kaçlar basamağında?
dört onlar basamağında.
Güzel. Peki bir kaçlar basamağında?
Yüzler basamağında.
Yani sayıda, sayıda sağdan, çok pardon, sağdan sola doğru gidildikçe ne yapılıyormuş? Basamaklar bir, on, yüz diye ne yapıyor?
on, yüz diye artıyor.
Artıyor. Şimdi basamak değeri basamaktaki sayı ile basamak isminin çarpımı. Yani yedi ile birlerse bir ile çarpıyorsun.
Hı hı.
Onlarsa onla çarpıyorsun. Yüzlerse de yüzle. Şimdi bakalım yedi çarpı bir yedi.
yedi.
Hatta şunu şöyle gösterirsem size biraz daha e, bire benzememiş olur. Şimdi burada kaç var? dört.
dört.
O zaman bunun basamak değeri dört çarpı onlar basamağı olduğu için dört kere on süper.
Yani kırk.
Peki burada kaç var? bir. bir ile kaçı çarpacağım? yüzü. Basamak değerinin ne olduğunu anladık mı Duru'cum?
Anladık.
Süper. Peki sayı değeri ise sayı değeri ise burada ne yazıyorsa kendisi sayı değeridir. Yani yedi, dört, bir.
Evet.
Hangi basamakta olursa olsun sayı değeri kendisine eşittir. Beraberce Duru'yla soruları çözmeye başlıyoruz. Aşağıdaki verilen e, sayıların basamak adlarını yazalım.
Burada üç rakamımız bulunuyor. Bu rakam birler basamağında.
Biraz daha inceltelim istersen daha şık yazarız.
Evet.
<laughs>
Olsun. Koyuyoruz. Tamam. Silmişiz.
Silelim.
Tamam.
Ha, silmişiz.
Tamam.
Birler basamağı.
Çok güzel. Hızlı yazalım. Arkadaşların sıkılmasını izlerken bir sonraki ifade.
Bir sonrakinde yedi rakamımız bulunuyor. Yani onlar basamağı. Burada ise iki rakamımız bulunuyor arkadaşlar. iki ise yüzler basamağında.
Harika. Şimdi bir sonrakine bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki alttaki iki soru da aynı. Şimdi alttaki iki sorunun birini biz yapalım, birini size ödev bırakalım.
Evet.
Başla bakalım Duru'cum.
Burada ilk başta bir rakamımız var arkadaşlar. Bir rakamı birler basamağında. Yanlış yazdım.
Olsun, hiç problem değil. Güzel.
Bu iki rakamımız ise arkadaşlar onlar basamağında. Ve son olarak beş rakamımız ise arkadaşlar yüzler basamağında.
Bir sonraki soru size ödev. Altta P D F halinde bulacaksınız ama olsun, hemen düzeltelim.
Yanlış yazdım yine.
Fazla sildim, olsun. P D F'ini de çıktı alabilirsiniz veya biz açalım, bir saniye durdurun ve bu sayıyı yazın bakalım.
Evet.
Şimdi aşağıda verilen sayıların basamak değerlerini bulacağız. Hadi bakalım.
Bu sefer değerleri arkadaşlar. Basamak e,
Çarpı sayı değeri. Sayı değeriyle basamak değerini çarpacağız.
evet. Hı hı.
Hadi bakalım. dokuz çarpı
dokuz çarpı bir yani dokuz.
süpersin Duru'cum.
Yazamadım, şey demiş.
dokuz çarpı bir eşittir dokuz.
bir eşittir dokuz. bir çarpı on.
Çarpı kaçlar basamağı? Onlar. Bu sayede basamak değerlerini bulmuş oluyoruz. bir kere on.
on.
Süper. Sonra
üç çarpı yüz.
çarpı, evet, bu da kaça eşit Duru'cum?
Bu ise üç yüze.
Süpersin. Tebrik ederim. Şimdi bir tane daha yapalım. Yine diğerlerini arkadaşlarına ödev bırakalım. Yapamazlarsa aşağıya yazsınlar bize. O soruyu çekip video olarak koyabiliriz duruma göre.
Aynen.
Hadi bakalım.
sekiz kere bir.
Eşittir sekiz. Arkadaşlar çarpım tablosunda bir etkisiz eleman, yani birin bir etkisi yok bize.
Süpersin.
bir kere on. on.
Harika.
altı kere bir, ay yüz. <laughs>
altı çarpı
altı çarpı yüz.
yüzler basamağı olduğu için yüzle çarpıyoruz ve sonucu altı yüz olarak buluyoruz.
altı yüz.
Bu arada bir şeye dikkat edelim. Basamak değerlerini topladığımız zaman neyi verir? altı yüz, altı yüz on daha altı yüz on, sekiz daha altı yüz on sekiz.
Evet.
Yani basamak değerlerinin toplamı sayının kendisini vermek zorunda.
Hı hı.
Şimdi buradaysa aşağıdaki taban bloklarıyla modellenen sayıları inceledikten sonra boşlukları dolduralım. Yani kaç tane yüzlük var, kaç tane onluk var, kaç tane birlik var. Sağ tarafa yazıyoruz, başlıyorsun Duru'cum.
Arkadaşlar burada görünen bir tane kare, bir tane yüzlüğü işaret ediyor.
O zaman kaç tane yüzlük var orada Duru'cum?
Bir. Bir tane şimdi ikincisi ve üçüncüsü. Bunların toplamı üç ediyor. Yani üç tane yüzlüğümüz bulunmakta. Burada bir onluğumuz, iki onluğumuz, üç onluğumuz ve dört onluğumuz var. Yani dört tane onluk. Burada tam altı, yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane birliğimiz var. yedi tane de birliğimiz var yani.
Okunuşunu da yazalım o zaman bu sayının.
Bu sayının okunuşu üç yüz, üç yüz kırk yedi.
Aşağıda yazar mısın bunu yazıyla?
üç yüz kırk yedi.
Teşekkür ederiz Duru'cum ama yazıyla okunuşu.
Hı, okunuşu.
Sen yazılışını yazdın. Yani üç yüz kırk yediyi sileceksin. Harflerle bunu yazacaksın değil mi?
Silelim. Şöyle direkt sileyim, hiç uğraşmayayım geri almakla. üç yüz,
Hı hı.
üç yüz kırk yedi. Ay yine sayıyla yazdım.
Tamam, sorun değil.
kırk, kırk yedi.
Tamam. Güzel. Bir alttakine bakalım. Aynı sorudan kaç tane var? üç tane var. Bir tanesini yine arkadaşlarına ödev verelim. Bunu da yapalım bakalım.
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi az önce de bir tane kare bir yüzlü işaret etmekte. Burada bir, iki, üç, dört tane yüzlüğümüz var. dört yüzlük. Burada bir tane çubuk, bir tane onlu işaret etmekte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane onluğumuz var. Burada ise bir tane küçük kare bir birliği işaret etmekte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de birliğimiz var. Bu sayının okunuşu dört yüz, dört yüz altmış altmış dokuz.
Bir sonraki soruyu açalım. Siz burada bir durdurun.
Evet.
Bunu yapın ve sonraki sayfaya geçelim arkadaşlar. Bakalım bir sonraki sayfa şu anda hazırlanmış.
Boş.
Bunları biz hazırlıyoruz. Ee, bir sonraki derste devam edeceğiz.
Ha bu arada babacığım şunları gösterememiştik. Şunu göstermiştik. Bunu durdurmamıştık.
Onlara ödev, ödev olarak tamam yazabilirler.
Hı hı.
Şöyle durdurabilirler onlar videoyu.
Evet.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı beğendiyseniz.
Bu arada derslerinizde iyi çalışın. Hoşça kalın.